Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Ayvalık'taki satılık yazlıklara ve fiyatlarına bu videoda beraber bakacağız. Siz de bu tarz videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz abone olabilir, videolarımızı beğenebilir, bizlere destek olabilirsiniz. Ayvalık'ta yani düşükten başlayıp en yükseğe kadar fiyatlarda yazlık bulabiliyorsunuz. üç yüz elli bin lira, üç yüz yirmi dokuz bin lira, bakın ekranda bazılarını görüyorsunuz. sekiz yüz elli bin lira, dokuz yüz bin lira, yedi yüz elli bin lira. Aslında bakın üç yüz bin liradan dokuz yüz bin liraya kadar fiyatları çıkabiliyor. Hatta daha da fazlasını görebilirsiniz. altı yüz bin lira, yedi yüz bin lira. İşte yine altı yüz bin lira, iki milyon üç yüz bin lira, bir milyon sekiz yüz elli bin lira. Yani birçok fiyata Ayvalık'ta yazlık bulabilirsiniz. Detaylı bilgi sahibinden nokta com gibi sitelerden ve emlak ofislerinden alabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.